Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Zooba oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Joker adlı hesabımızda Zooba'ya devam ediyoruz. Bu serinin devam etmesini istiyorsunuz. İstiyorsanız like butonuna ve abone olmaya basmayı unutmayın. Evet, sa- savaşa başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bu oyunun serisini devam etmesini istiyorsanız aynı like'lara basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, başladık. Evet arkadaşlar, bombayı alacağım. Arkadaşlar, Zooba oynayanlar bilir. Zooba'yı ben çok sevdim. Güzel bir oyun. Siz de oynamak istiyorsanız bu oyunu yükleyebilirsiniz. Birinci leşimizi aldık. Evet arkadaşlar, şunu da alalım. Arkadaşlar, bu karakter e, yanında yardımcısı var. Şu sağlık şeyleri çok önemli arkadaşlar. Üçüncü leş. Arkadaşlar öldük. Dokuzuncu olduk. Arkadaşlar, size dediğim gibi çok güzel bir oyun. Google Play üzerinden yükleyebilirsiniz. Yeni açıldı. Karakterimizi değiştirelim. Bunu yükseltelim. Dördüncü seviye oldu. Beşinci seviyeye yükselttik. Seçelim.
Seçip savaşa girelim. Alamıyoruz bunu. Şunlar çok önemli. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Siz de oynamalısınız bence. Zula çıkar karşınıza. Arkadaşlar bu serinin devam etmesi için like atmayı unutmayın. Öldük. Evet, üçüncü olduk. Karakterlere girelim. Molly'yi seçelim. Savaşalım.
Hemen sağlık kiti bulmalıyız. Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun da sonuna gel geldik diyeceğim ama şu kutuyu da açalım. Şimdi açalım. Bir geldi, karakter çıkmadı. Kupa yoluna da bakalım. Elmasları alalım. Parayı alalım. Ve arkadaşlar bir, bir videonun daha sonuna geldik. O yüzden bu serinin Zooba mı devam etmesini istiyorsanız yok da yoksa söyleyemedim. Yoksa Brawl Stars mı oynayalım? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Söylediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.